Selam reisler, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Five Nights at Freddy's oyunlarında gördüğümüz en gizemli 10 kareyi sizlere sunacağım. Yani oyunun içinde en çok kafamızı karıştıran ve bizi şüpheye bırakan bu 10 kareyi sizlere göstermek istiyorum. Şimdi videoya başlayabiliriz. 10 numaraya bu kareyle başlayalım. Bu karede tüm robotlar nedeni bilinmeyen bir şekilde bize bakıyorlar. Bu kare birinci oyunun içinde rastgele robotların odasına bakınca belirebiliyor ve biraz ürpertici bir kare. Çünkü hepsi gözlerini dikip bize bakıyorlar ve biz de ne yapacağımızı şaşırır gibi oluyoruz. 9 numara ise ikinci oyundan. Bu karede ikinci oyundan bazı robotlar, yani Oyuncak Bonnie, eski Foxy ve eski Freddy. Siyah ürkütücü bir arka planı var. Eski Freddy'nin karesi oyun esnasında belirebiliyor. Eski Foxy'nin karesi yeni oyuna başlarken belirebiliyor. Oyuncak Bonnie'nin resmi ise oyun bitince belirebiliyor. Sanırım içindeki metal iskeletin gözleri çıkarılmış veya sökülmüş. Bu da durumu daha çok ürkütücü yapmış. 8 numara. Bu kare birinci oyundan. Yani her şeyin başladığı o oyun. Five Nights at Freddy's 1. Arka odanın kamerasında beliren bu posterde oyunun karakterlerinden Freddy kafasının üst kısmını ve çene kısmını ayırıyor. Sanırım bize bir şeyler anlatmak istiyorlar. Durduk yere bir robot neden kafasını ortadan ikiye ayırsın? 7 numara. Bu kare ise harbiden çok değişik. Bu robot kim lan böyle? Bu robot The Puppet'ın odasında, yani Prize Corner'da sanırım kaçmaya çalışırken kameraya yakalanıyor. İkinci oyunun robotlarını görmeye alıştık fakat bu robotun üstünde herhangi bir hayvana benzer veya bir canlıyı belirtecek bir kostüm yok. Yani direkt iskeletiyle bir şeyler yapmaya çalışırken yakalanmış. Bu robot bazen bizim havalandırmamıza da girebiliyor. Cidden çok garip şeyler. 6 numara. İkinci oyundaki en nadir karelerden biri. Çünkü bu kareyi yakalama olasılığınız çok düşük. Bu karede Freddy'nin kılığında kara ve biraz mor rengini hatırlatan bir robot. Hafif morluk var sanki. Ama neden mor acaba? Ve biraz daha o robota yaklaştığımızda gözünden akan bir damlayı görüyoruz. Siz de görebiliyorsunuzdur. 5 numara. The Puppet'ın halüsinasyonlarını oyun esnasında görebiliyoruz. Ama şunu unutmayın, bu kareleri oyunda sadece bir saniye kare içinde görebiliyoruz. Bir karede Puppet'ın tüm vücudunu, başka karede ise sadece suratını görüyoruz. Ama bazı gizemlere göre bu kareleri gördüğümüzde The Puppet üstümüze geliyor. Yani yuvasından çıkıp bizi kovalamaya geliyor. Kovalamaya derken öldürmeye geliyor. 4 numara ise ikinci oyunun menüsünden cidden garip bir şekilde ortaya çıkıyor. Oyunun menüsünde diyelim ki 5. gecede kaldık veya 5. geceyi bitirdik. Mouse'umuzu yani faremizi oyunu başlama yazılarına hızlı hızlı yukarı aşağı götürürsek 5. gece yerine 8. gece yazısını görüyoruz. Ve cidden oyuna başladığımızda sağ üstte 8. gece yazıyor ve gerçekten zor olmalı. 3 numarada ise Toy Bonnie hakkında teoriler videosunda üstüne vura vura bahsetmiştim.
Oyunun yemek odası veya koridorlarında gördüğümüz 3 kağıt adamdan birinin kaybolduğundan bahsetmiştik ve bunun odamıza nasıl girdiği konusunda konuşmuştuk ve bu karede ise odamıza girdiğinden kesin ve net emin olabiliyoruz. Ama nasıl girdiği hala tartışma konusu. 2 numara. Yine Toy Bonnie hakkında gizemler videosundan da hatırlayacağınız bir varlık. Sizin yorumlarınız sayesinde gerçekten aradığımda bu karedeki robotun ismini Shadow Bonnie yani Gölge Bonnie olduğunu gördüm. Bu robot da birinci oyundaki Golden Freddy gibi oyunumuzu çökertme niteliğine sahip. Bu oyunda cidden garip şeyler var. Oyunu yeni oynayacak tanıdıklarınızı hatırlatın. Bu oyun garip şeylerle dolu. Bir ve son numarada ise birinci oyundan bir kare ve en gizemli kare olarak söyleyebileceğimiz bir kare. Birinci oyunda öldüğümüzde karşımıza bazen bu kare gelebiliyor. Zaten bunu herkes biliyor ama şu an oyunu oynayan kişilerin videosunda o kareden sonra Bonnie'nin bir karesini görüyoruz. Gözleri yerinde yok ve aşırı ürpertici. Ama bu kareye bakmaya devam ettiğimizde iki tane göz bebeği de beliriyor ve bu da aşırı korkutucu. Evet, video buraya kadardı. İzlediğiniz için sağ olun. Hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz ve yeni videolarımdan haber almak için abone olabilirsiniz. Sağ olun, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.